Öldüm, öldüm zannettim ya. Ben hayatımda şok yaşamadım ki böyle.
Maskeli Beşler Kıbrıs'ta filminin iki komiği Şafak Sezer'le Peker Açıkalın arasında sette yaşanan şiddetli kavganın perde arkası Kıbrıs'ta aydınlandı.
Bahattin'ciğim nazar etme ne olur, çalış senin de olur birader. Kıskanmayalım kardeşler. Ayrıyeten ilk küfür eden ben değilim, o sallayıp duruyordu yani. Sonra ben içeriye girdim.
Evet, basit bir mevzudan patlak veren olay Şafak Sezer'in büyük tepkisiyle çığırından çıkmış.
Evet yaptım ya, deliyim, ne yapayım?
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız?
Sağ ol. Sen nasılsın Bahattin? Ya tamam her şey benim ya. Ben hatalı benim, yaptım, ne yapayım, ne diyeyim yani ben şimdi?
Fitilin Peker Açıkalın'ın hakaretleriyle ateşlendiğini iddia eden Şafak Sezer pişman olmadığını belirtiyor.
Ben davalarımda haklıyım. Ben kimseye hesap vermem zaten. Ben davalarımda haklıyım arkadaşlar. Bir aşk yaşanacaksa yaşanır. Sen bu taş kalbinle aşkın kaderin önüne geçemezsin birader.
Şafak Sezer, Peker Açıkalın'ı defterden sildiğini söylüyor.
Peker Açıkalın hakikaten benim için hiçbir şey ifade etmiyor bu saatten sonra.
Şafak Sezer'in asıl kızdığı nokta ise olayın basına sızdırılması.
Biz orada kavga ederken bu gazeteye niye düşüyor? Niye gazeteye şikayet ediliyoruz ki? Anlamadığımız mevzu bu. Niye? Oğlum savaş sadece mermiyle kazanılmaz. Yürekle kazanılır, yürek.
Tezcanım, kardeşim, şimdi sana bir korum, görürsün yüreği de savaşı da.
Arayan Peker Açıkalın'dır da kim yapmış bilmiyorum. E kim var? Ben mi aradım?
Bir iddia daha var. Peker Açıkalın'ın Şafak Sezer'e bıçak çektiği doğru mu acaba?
Yok be abi, öyle bir şey yok ya. Bıçak, bıçak olayı diye bir şey yok.
Yine Kıbrıs'tayız. Film için yeni bir imaja bürünmüş Mali.
O zaman şeyden, maçtan sonra, maçtan sonra.
Mali'ye bu hali de çok yakışmış doğrusu. Mahsun Kırmızıgül'ün yazıp yönettiği Beyaz Melek filminin galasına ilgi büyüktü.
Unutmayın, gittiğiniz her yerde bir kapınız olsun.
Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık bu film için.
Asker, emret komutanım. Bölük sana emanet.
Vallahi filmi ben çok sevdim.
Burası iyi midir, kötü müdür? Burada insanları seviyorlar mı, yoksa dövüyorlar mı abi? Ya arkadaşlar ben çok sıkıldım, bana sormayın, hocalara sorun. Vallahi ya çok sıkıldım ya. Hocalara sorun, ne olursunuz ya.
Gala uzun süredir yan yana göremediğimiz eski dostları bir araya getirdi.
Ben bu üçlüyü şey yapmayayım. Yavuz. Evet, tarihi üçlü oldu. Geldikleri için ikisine de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Yoksa biz sürekli görüşüyoruz.
Yani bir kırgınlık yok. Zaten öyle bir şey olsa burada bulunmazdık.
Özcan Deniz'le Alişan bu barış fotoğrafının filmin önüne geçmesini engellemek için tedbiri baştan aldılar.
Özcan Bey lütfen, lütfen.
Film hakkında konuşmaz.
Filmle ilgili konuşacağız.
Özcan Bey neden kaçıyorsunuz efendim?
Kaçıyor. Ben de kaçıyorum. Ya Allah Allah.
Filmi izleyenler gözyaşına boğulmuştu.
Çok ağladım, çok duygulandım.
Sen daha bir şey görmedin ki.
Ağla ağla bir hal olduk.
Anneme iyi bakın ha. O size emanet.
Orhan Gencebay da çok etkilenmişti filmden.
Neden kimse buraya gelmiyor? Onların torunları, çocukları yok mu?
Ve tebrik ediyorum.
Çok.
Mahsun, o benim oğlum gibi sevdiğim birisi.
Büyük usta Yılmaz Erdoğan'ın övgüleri ayrı bir değer taşıyordu Mahsun için.
Bunun yarısı kadar parayla, yarısı kadar çabayla da Mahsun bir film üretebilirdi. O yüzden bence çok gurur verici bir şey. Arkadaşım adına gurur duydum yani.
O benim ağabeyimdir. Sen bana nasıl söylemezsin?
Beyaz Melek on altı Kasım'da sinemalarda. Ve Kars'tayız şimdi de. Aşıklar Gecesi'nin ağır misafirleri var.
Yanında durur başkanım, siz hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yanında adı Uğur Yücel, Sayın Başkan hoş geldiniz.
Şener Şen, Uğur Yücel, Cem Yılmaz, Kenan İmirzalıoğlu ve Olgun Şimşek Altın Kaz Film Festivali için Kars'taydılar. Uğur Yücel'in saç sakal karışık imajı büyük ilgi çekti. Aşıkların dudak arası çubuk şovuna Şener Şen de böyle eşlik etti. Türk korku filmleri kuşağının en son ve en başarılı örneği geliyor. Musallat.
Bir kışık.
Alper Mesci'nin yazıp yönettiği Musallat gişe rekorlarını zorlayacak gibi görünüyor.
Sen hep benimdin.
Musallat on altı Kasım'da sinemalarda.